Arkadaşlar 14 Şubat'ı daha çok ama ben bugün buraya gelmişken Azerbaycan'da Ellisan'da bijuteri ve kozmetik ürünleri varmış. Bir hediyelik eşya bakmaya geldim. Gel değerli kameramanım. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? Kiminle görüşüyoruz?
Melike.
Melike Hanım, beyefendi siz kimsiniz?
Elfan.
Elfan Hanım, burada neler satıyoruz ya da neler yapıyoruz?
Burada bay bayan için her şey var. Parfümden geçmiş.
Evet.
Makyaj falan her şey var.
Makyaj, parfüm, güneş gözlükleri.
Parfüm, güneş gözlüğü.
Özellikle de şunlar arkadaşlar görüyorsunuz. Özellikle kız arkadaşı olanlar sizler de bu ayıcıklardan, doğru değil mi?
Evet.
Bu güzel hediyelik eşyalardan almak için 14 Şubat'ı beklemenizi gerek yok. Her gün 14 Şubat. Öyle mi hanımefendi?
Evet.
Bunları almak için nereye geliyorduk?
Ellisan'a geliyoruz.
Tam olarak neredeydi yerimiz?
Merhaba. Nakderin binasının Binanın altı.
Altı. Duydunuz değerli takipçilerim. Neydi sloganımız? Çıkın çıkın gelin. Takipte kalın. Hoşça kalın.